Mutlu haftalar. Saray ekonomisi iflas etti. Sarayın dış politikası da iflas etti. Bu iki iflas eden şey üstüne yeni bir model kuramazsınız. Yeni bir model kuramazsanız bu iflasları halka bir şekilde izah etmeniz ya da pazarlamanız gerekiyor. AKP icraatları bırakıp bir PR müdürlüğü gibi mevcut çöküşü bir başarı olarak pazarlamaya ya da onu gerekçelendirmeye çalışıyor. Karşımızda nasıl bir tablo var? Dolar durdurulamıyor, euro durdurulamıyor, 120 milyar dolar bozulup kuru baskılamak için kullanıldıktan sonra ekonominin iflas ettiğini dün deklare eden saray yönetimi faizleri artırma kararı aldı. Yani bugüne kadar hazinedeki tüm parayı PR için, AKP başarısı için bozan, harcayan kararlar yanlıştı ve çöküşü durdurmaya yönelik değil, çöküş üstüne PR yapıp durumu kurtarmaya yönelik hamlelerdi. Dış politika iflas etti. Avrupa Birliği'nde çok başarılı bir şekilde yol alan, reformlar yapan AK Parti, AKP oldu. İslamcı reflekslerle Orta Doğu'da Neo-Osmanlıcı planların peşine düştü ve Arap uyanışını çok yanlış okudu. Avrupa Birliği'nden sonra Arap uyanışı çok yanlış okunduğu için Orta Doğu iflas etti. Orta Doğu'da Türkiye'nin büyük elçisi olan ülke kalmadı denilecek kadar kalmadı. Türkiye yalnızlaştı, komşularla sıfır sorun politikaları da iflas etti. Bu kadar iflasın üstüne AKP ilk olarak bir savaşla, bir çatışmayla durumu halka izah etmeyi denedi. Zira 15 Temmuz'un etkileri geçmeye başlamıştı ve kendini gösteren ekonomik krizi bir şekilde halka anlatması gerekiyordu. Şansını Suriye'de denedi. Çünkü Suriye açılabilecek en hafif ve halka izah edilebilecek en güçlü cepheydi. Neden? Suriye'de zaten Türk halkının hassas olduğu Kürtlere ya da PKK'ya karşı savaş açılacaktı. Buna Rusya izin vermedi. Bir akşamda muhtemelen 50'nin üstünde askeri katlederek Putin çok sert bir tepki verdi ve saray yönetimi tepeden tırnağa, zırvasından zirvesine bir araya gelerek soluğu Putin'in önünde aldı ve bir anlaşma yaptılar. Suriye'deki savaştan vazgeçtiklerini deklare ettiler. Ama savaş hedeflerinden vazgeçmediler. Bunun akabinde bir PR yapıldı, yeni bir savaş PR'ı. Hepimiz seçim yokken AKP niçin Ayasofya'yı açtı ki sorusunu sormuştuk. AKP Ayasofya'yı açarak oradan batıya kılıç çekerek aslında Ege Savaşı'nın, Bizans'ın savaş haberlerini, savaş tamtamlarını o minberde çalmaya başlamıştı.
Ege'deki savaşa da Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri müsaade etmedi. Çok sert tepki verdiler. Oruç Reis araştırma gemisi geri çekildi ve Türkiye diplomasi masasına oturmaya hazır olduklarını söyledi. Eğer dışarıda bir savaş yapmayı başaramazlarsa geriye sosyal medya hesaplarımdan tek ve zavallı bir adres kalacağını söylemiştim. Alavere, dalavere, Kürt Mehmet nöbete. İçerideki Kürtler bir çatışma, tansiyonu yükseltme ve çatışmacı bir ortamda seçimlere gitme, halkı tekrar bu çatışma çerçevesinde kanatları altında toplama hedefine yönelik hamleler yapılmaya başlandı. Tam 6 sene önce Kobane olayları vuku bulmuştu. Tam 6 sene önce vuku bulmuş bir hadisenin hesabını yapmadılar. Varsa bir hukuki kabahat, suç, bunu sormadılar ve bugün gündeme matuf olarak ihtiyaçları olduğu için Kobane üstünden bir soruşturma başlatılarak HDP'nin 80 küsür siyasetçisi toplandı, gözaltına alındı. Hatırlayalım o gün ne olmuştu? Kürtlere ve Yezidilere, Ezidilere tecavüz eden IŞİD, Kobani'yi saldırdığında, Kobani'yi almaya çalıştığında Erdoğan çıkıp zaten Kobani düştü düşecek açıklamasında bulunmuştu. Ve bu Türkiye'de Kürtlerin inanılmaz bir tepkisiyle karşılaşmıştı. Sadece HDP'li değil, HDP'li olmayan Kürtler de, Türkler de, solcular da, özgürlükçüler de buna çok sert tepki vermişti bu açıklamaya. Kürtler IŞİD'i yendi. Batı'nın desteğiyle yendi, Türkiye'nin değil. Batılı ittifaklarının, müttefiklerin desteğiyle IŞİD'i yendiler. Hatta haritadan sildiler ve Kobani'yi IŞİD'e vermediler. Ama Türkiye'de o dönemde neredeyse devlet otoritesini sarsacak şekilde olaylar vuku buldu. Sokak çatışmaları oldu. O gün bu prosesi başlatmayanlar bugün tamamen siyasi hamlelerle buraya giriştiler. Buraya bir parantez açıp HDP ile alakalı birkaç cümle kurmak istiyorum. Bugüne kadar Kürtlerin partilerini hep Türkler kapattı. Anayasa Mahkemesi bir dava açtı ve Kürt partileri kapatıldı. Onlar da yenilerini açtılar. Geçmişteki Kürt partileri gerçekten marjinal çizgideydiler. İçlerinde Kürtçülük yapan aktörler de vardı. Aşırı <clears throat> örgüt söylemini dillendiren, örgüt tezlerini savunmaya çalışan aktörler de vardı. Ama bunun böyle gitmeyeceğini gören Selahattin Demirtaş ve Türkiye'de silahlı çatışmalarla bir yere varılamayacağını gören Demirtaş ve arkadaşları kendi elleriyle ilk defa bir partiyi kapatıp Yeni bir parti kurdular ve ülkenin dört bir yanından oy alabilecekleri, Avrupa'daki belki Yeşilleri de modelleyen sol bir parti ya da sosyalist refleksleri olan ama Kürt sorunuyla da yakından ilgilenen bir parti kurdular ve barajı aştılar. Önemli başarılar kazandılar. Yani devletin dağdan inin, ovada siyaset yapın teklifine aslında verilmiş olumlu bir yanıttı bu. Ve siyaset yaparak siyasetle bu sorunun tartışılabileceğini ve çözüm alternatifleri bulunabileceğini gösterdiler. Önemli bir aktör oldular. Hatta iktidar oyununda belirleyici oldular. 7 Haziran seçimlerinde dengeleri değiştirdiler. 5. parti meclise girdiği için tek parti iktidarını bitirdiler. Ve Erdoğan belki 10-15 sene sonra yapmayı planladığı hesapları, planları çok erkene çekmek zorunda kaldı ve Demirtaş'a çok kızdı. Demirtaş sizi başkan yaptırmayacağız ifadesinin arkasında durduğu için uyduruk gerekçelerle, Kılıçdaroğlu'nun ifade ettiği gibi belki ona madalya olacak gerekçelerle içeri tıkıldı ama o Erdoğan'la pazarlık yapmadı. Şayet yerel seçimlerden önce tıpkı Öcalan gibi o da çıkıp seçimlere girmeyin, katılmayın, bırakın Türkler birbirini yesin deseydi, yani Ankara ve İstanbul Belediye Başkanlıklarının CHP'ye geçmesine yol açacak hamleleri yapmasaydı muhtemelen bugün dışarıda olacaktı. O bunu tercih etmedi ve uzak geleceğe yatırım yaptı. Yani Türk demokrasisine yatırım yaptı. Ve içeriden birkaç avukatları aracılığıyla tweet atarak seçimlere katılması gerektiğini ve AKP'nin karşısında olan demokrat adayları desteklemeleri gerektiğini ifade etti. Ve büyük şehirlerde AKP'ye büyük bir hezimet yaşattı. Türkiye'deki parlamenter sistem varken dengeleri bozan parti HDP olmuştu. Bugünkü kırılmada da dengeleri bozan parti HDP'dir. Yani Kürtlerdir. İkiye bölünen Türk oylar %40 küsür civarında olan iki tane blok var. Kürtler kingmaker olmuştur. HDP tabanı hangi cepheye yönelirse bundan sonra belediye başkanı seçimlerinde ya da başkanlık seçimlerinde demokratik ve adil bir seçim vuku bulursa şayet o cephenin kazanma ihtimali çok daha yüksektir. Peki AKP-HDP çatışmasıyla ne yapmak istiyor? Birincisi güvenlik politikaları asayişin ön plana çıktığı bir zeminde seçime gitmek istiyor. İkincisi İyi Parti ve CHP'nin HDP ile aynı cephede rahatlıkla buluşmasına mani olmak istiyor. O ittifakın, o kendilerinin tabiriyle birbirine benzemezlerin yan yana gelmesine mani olmaya çalışıyor. Bunun için hamleler yapıyor. Bu oldukça çaresiz olduğunu gösteriyor aslında Cumhur İttifakı'nın. Çünkü artık toparlayamayacakları bir dış politika, artık düzeltemeyecekleri bir ekonomik hezimet var. Bundan sonra yapabilecekleri tek şey, yani demokratik hukuk devleti içinde kalarak, adil ve şeffaf seçimlerin vuku bulduğu takdirde yapabilecekleri tek şey Millet İttifakı'nı parçalamak, ondan bazı aktörleri kendi cephelerine çekmek ve onları HDP ile aynı safta mücadele edemez hale getirmektir. Plan budur. Peki bundan sonra önümüzde şu soru işareti var. Peki bu planın işleme şansı var mı? Bu planın işleme şansı var. Zira Türk halkındaki HDP ve Kürt antipatisi zirveye ulaşmış durumda. Peki bu planın işlemesine mani olacak en önemli aktörler kimlerdir? Maalesef bu ne İYİ Parti'dir, ne CHP'dir, ne Kılıçdaroğlu'dur, ne de Meral Akşener'dir. Burada görev yine ve yine HDP'li aktörlere düşüyor. Onlar yine kan kustuk, kızılcık şerbeti içtik diyecekler. Onlar yine bu ittifakı çatırdatmayacaklar. Çünkü Türkiye'nin despot, demokrasiye inanmayan, hukuku sarayın emrine bağlamış olan bir rejimden, bir aktörden, bir oluşumdan kurtulmaktan daha büyük bir önceliği olamaz. Bu açıklamaları Kılıçdaroğlu ve yani HDP'ye güçlü destek açıklamalarını Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'den beklemiyorum. Onları da çok fazla suçlamıyorum. Zira Türk seçmenini çok iyi tanıyorum. Zira Türk seçmeninin Kürt sorununa bakışını çok iyi biliyorum. Zira bırakın İYİ Parti'yi, CHP tabanının Kürt sorununa bakışını çok iyi biliyorum. Unutmayın, AKP Suriye'ye sınır ötesi harekat yaparken, yani oradaki Kürt gruplarla çatışırken CHP seçmeninin %70'i bu operasyonları destekliyordu. Karşımızdaki tablo bundan ibaret. Bu tablonun üstünde muhalefetin batılı sosyal demokratlar gibi ya da batılı muhafazakar demokratlar gibi tepki vermesini beklemiyorum. Yapabilecekleri makul açıklamalar, yapabilecekleri akıllı açıklamalar şüphesiz bu ittifakın geleceğini, yani Millet İttifakı'na destek veren HDP'nin o cephede durmasını, güçlü bir şekilde ayakta durmasını sağlayacaktır. Onlara zaman kazandıracaktır. Onlara alternatif tutunacak dallar verecektir. Ama bundan fazlasını beklemek hayalperestlik olur. Saray iktidarı da bunu çok iyi bildiği için gözlerini kapamış, Net bir şekilde vazifesini yapmaya devam ediyor. Bunun yanında şunu da ekleyeceğim. Herkesi tehdit eden bir yapı var artık karşımızda. Sadece muhalefeti suçlayarak buradan çıkamayız. Yani sosyal medyada yaptığımız kahramanlıkları bir tarafa bırakalım ve gerçekleri görelim. AKP ekonomisi batmış durumda ve azdan az gider, çoktan çok gider tehdidiyle Batı'yı tehdit ediyor. Konkordado ilan ederim, borçlarınızı ödemem. Başta İspanya olmak üzere Avrupa ülkelerinin finans sistemini alt üst ederim bu borçları ödemeyerek ve bu domino etkisiyle tüm Avrupa Birliği ülkelerini hele hele şu korona sürecinde çok sert bir şekilde etkiler ve işin içinden çıkamazsınız tehdidini şifreli olarak Batı'ya gönderiyor. Açıkçası bu yapı karşısında Batı da çaresiz diyebiliriz. Ellerinde çok fazla kart yok AKP'ye karşı oynayabilecekleri. Önümüzdeki dönemde AKP'nin Batı'dan ya da IMF'den uygun krediler alması bile benim için çok büyük sürpriz olmayacaktır. Böyle bir sürece bile hazır olabiliriz ya da böyle bir şey vuku bulduğu takdirde bile büyük bir sürpriz yaşamamamız gerekiyor. Efendim bu hafta size AKP'nin iflas eden ekonomisini, dış politikasını, buradan çıkmanın, bu verileri geri döndürmenin ihtimali olmadığı için bunları büyük paralar dökerek, büyük paraları hiç ederek PR çalışmalarıyla halka izah etmeye çalıştığını, izah edemediklerini de bir savaşla açıklamaya çalıştığını ya da üstünü örtmeye çalıştığını anlatmaya çalıştım. Suriye'de buna Rusya izin vermedi. Ege'de buna Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri izin vermedi. Geriye Kürtler kaldı. Bundan sonra muhtemelen Türkiye'de belki artan PKK terörünü ama öncelikle HDP'yi Millet İttifakı'ndan kopartacak çatışmalara şahit olacağız. Bir sonraki yorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.